Merhaba, tesettüralemi nokta com'dan Tuğçe ben. Bugün sizlere yaz aylarında rahatlıkla kullanabileceğiniz bu şalı nasıl bağladığımı göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Şalımızı alıyoruz. Beşte biri gelecek şekilde katladım. Kısa tarafını başımdan öne doğru çektim. Kısa taraf bu tarafta kalacak, uzun taraf bu tarafta kalacak şekilde önünü düzelttim. Yanları katladım. Çene altından iğneliyorum. Kısa tarafını başımın üstünden getirip buradan iğneliyorum. Uzun tarafını arkadan dolayıp burada sivrilik kalmayacak şekilde katlayıp tekrardan iğneliyorum. Düzeltiyorum yanlarını. İsterseniz uzun bırakabilirsiniz, isterseniz kısa bırakıp kombinleyebilirsiniz kıyafetlerinizi. Videolarımızı beğendiyseniz beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yukarı bırakacağımız linkten diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.